Merhaba sevgili koçlar.
Selamlar sevgili koçlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ağustos ayına hoş geldiniz.
Evet sevgili koçlar, yeni aya güzel bir yeni ayla başlayacağız. Aslan Burcu'nda olacak bu yeni ay. Koçlar için güzel bir yeni ay Aslan Burcu'nda olduğu için.
Tabii ki, tabii ki.
Uranüs ve Güneş arasında da güzel üçgen bir açı var yeni ay sırasında. Jüpiter-Plüton karşıtlığı yine Aslan Burcu'nu etkileyecek bir görünüm. Aslan Burcu yeni ayları Koçların 5. evinde doğuyor. Bu da aşk demek.
Aşk, aşk, çocuk, mutluluk.
Evet.
Aslında şu anda Ağustos ayında gökyüzü konumu da iyi olduğu için yaklaşık olarak bu 6 Ağustos'tan itibaren başlayacak gezegen etkisiyle beraber bir 14 günlük dönemde pek çok koç aşık olacak, yeni ilişkilerde karşılaşacak, bazıları hamile kalacak, bazıları şans oyunlarında küçük de olsa başarılar yakalayacak.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani tatile de gidecekler var. Kendilerini daha mutlu, daha huzurlu, daha keyifli hissedecekleri bir pozisyonda.
Hı hı.
Tek sorunumuz yönetici gezegenlerin Mars'ın Yengeç burcunda çok güçlü olmaması.
Evet.
Mars'ın yeterince güçlü olmaması, Plüton'la da biraz böyle karşıt gerginlikler olması büyük abi ve küçük abinin.
Hı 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 hı.
Bundan dolayı bu yeni aydaki etkilere ulaşmak için mücadele etmeleri gerekiyor.
Mücadele zaten koçlar bir süredir alıştılar.
Alıştılar.
Mücadele etmeye alıştılar.
Alıştılar, savaşıyorlar, mücadele ediyorlar.
Evet.
Çünkü bu yeni ay öyle her şeyin havadan böyle armut piş olacağı bir yeni ay değil. Ya mesela bir hanımefendiden hoşlanıyorsa onun için mücadele edecek.
Hı hı. Hı hı.
Bir işe girmek istiyorsa onun için mücadele edecek. Eğer ailesel bir sıkıntı varsa onu çözmeye çalışacak. Bir ev kiralarken bile mücadele etmek zorunda ama sonunda o kazanacak diyebileceğimiz bir döngü.
Evet. Evet.
Bir de günlük bazı gezegen açıları var koçlar için. Onlara ne düşünüyorsun?
Evet, 8 Ağustos'ta Merkür Aslan'a geçecek. Artık bir süredir sürekli ev, aile konularıyla ilgileniyordu koçlar. Merkür Aslan'a geçince tabii biraz daha eğlence, iletişim, sosyal hayat, tatil imkanları biraz daha artabilir.
Seyahate gider bir kısmı. Bir kısmı seyahate gider, bir kısmı arkadaş ilişkileri artar, bir kısmı flört eder.
Hı hı.
Yani bir kısmı kendisinden genç sevgili bulur, Merkür. Bir kısmı da Merkür Aslan etkisi nedir?
Evet.
Direkt şey yapacaktır. Merkür Aslan etkisi çocuk. Yani bir güzel haberler.
Çocuklarla ilgili belki güzel haberler, eğitimleriyle alakalı da olabilir çocukların.
11 Ağustos'a dikkat etmek lazım. Merkür kare Satürn var. Burada işte beklenmedik sorunlar, aşk ve sevgili ilişkileriyle ilgili iletişim sıkıntıları olacaktır.
Hı hı. O 1-2 günlük bir açı olacak.
Maddi sorun da yaratır bu.
Evet, bir kısıtlanma, bir yetersizlik hissi olabilir.
11 Ağustos
16 Ağustos'ta Venüs Terazi Burcu'na geçecek. Venüs Terazi Burcu'na geçince ikili ilişkiler, ortaklıklar, evlilikle ilgili konularda güzel etkiler var.
koçları daha da güzel etkileyecek bir döngüye giriyor.
Evet, evet.
21 Ağustos Kova burcunda dolunay, bu önemli bir dolunay koçlar için.
Evet, evet.
Çünkü Kendi doğum haritalarında 120'lik yapan bir dolunay ve dolunay haritanın birinci evinde Jüpiter-Uranüs karesi var.
Evet.
Şimdi Jüpiter-Uranüs karesi olduğu için koçlarda baktığımızda Jüpiter'in pozisyonu 4.
Hı hı.
ev üzerinden gelmiş. Uranüs'e baktığımızda da 7.
Hı hı.
Yani aslında bu yeni ay aşk ve sevgi ilişkileriyle ilgili güzel haberlere sebebiyet verirken bunun yanında sosyal çevre, sosyal arkadaşlıklar, kalabalık gruplara girme, kalabalık ortamlar arasında kendisini göstermeye sebebiyet veriyor.
Hı hı. Belki bir dilekleri, bir istedikleri de gerçekleşebilir, değil mi? 11. ev dolunayı çünkü bu.
Evet, bir arzu gerçekleşiyor, bir dilek gerçekleşiyor.
Belki önceden, evet, istedikleri bir konu.
11. ev arzular ve umutlar evidir.
Evet.
Zaten ben bu Ağustos dolunaylarını şundan dolayı severim. 11. ev böyle Kova burcu dolunayları göçmen kuşlarla alakalı bir dolunaydır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Kuşların göç etme mevsiminin geldiğini de gösterir bu dolunay bize.
Evet. Evet. Evet.
Bir de bu Blue Moon dediğimiz süper dolunay sınıfının mavi ay dediğimiz yapısı ikinci kez Kova burcunda dolunay anlamına geliyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela bak şöyle söyleyebilirsin. Bir Kova burcu için basit açıklamasıyla nedir biliyor musun?
Hı hı.
Boşanmak ve evlenmek anlamına gelir Blue Moon.
Kova burcu için diyorsunuz.
Bir Kova burcu için.
Evet. Hı hı.
Mesela bir Koç burcu için iki kere seyahate çıkmak.
Evet.
Veya bir işte Koç burcu için bir sevgiliden ayrılıp hemen arkasından sevgiliyle karşılaşmak dediğimiz çift kısmette
Hı hı. İşle ilgili de kısmet olabilir. Gelirlerle alakalı belki iş gelirleriyle ilgili etkiler de olabilir orada.
gelirleri de arttırır. Evet, arttırır. Ay sonuna doğru zaten bu 2 haftalık dönem ayın sonuna kadar devam edecek bir dolunay. Bu dolunayın da güzel olacağını ben düşünüyorum ama bir şey unutmamak lazım. Tabii ki burada Venüs'ün pozisyonu biraz müsrifliğe sebebiyet verebilecek durumda.
Evet, ay sonunda. Bu arada 23 Ağustos'ta Güneş Başak Burcu'na geçecek. 24 Ağustos'ta Merkür Başak Burcu'na geçecek.
Çalışmaya başlayacak.
Artık iş ve çalışma ve günlük hayatlarındaki yoğunluk biraz daha artabilir. Koçların tatilin bittiği bir dönem oluyor.
25-26 Ağustos'ta o sosyal çevre, işte düğünler, nişanlar, toplantılar.
Evet. Hı hı.
25 Ağustos'tan itibaren çok ciddi bir iş dönemi başlıyor. 24 Ağustos'ta Venüs kare Plüton var. Orada bir sıkıntı var. İş ortamında bir gerginlik var.
Ağustos'un son haftası biraz ilişkiler, ortakla ilgili, belki iş yeriyle ilgili bazı konularda fikir anlaşmazlıkları olabilir. Veya maddi konularda biraz sıkıntı hissedilebilir.
Evet, ama ben gene de iyi diyorum.
24.
Bu şu 28 Ağustos'ta Mars Aslan Burcu'na giriyor.
Tabii tabii. Evet, evet.
Dolunay ve yeni ayın etkisini arttırıyor arkadaşlar. Çok da keyifli bir döneme giriyorlar. Sevgili Koç, seni çok seviyoruz. Güzel bir dönemin eşiğindesin. Kıymetini bil.
Sevgili koçlar, aylık yorumlarınızı takip ediniz, haftalıkları takip ediniz ve günlük yorumlarınızı da takip etmeyi unutmayınız.
Bunları yapmanız için bilinç okuluna tıklamanız yeterli. Aloha'yı, sevgiler.
Hoşça kalın.
Bye.